Arkadaşlar bugün resim yapacağız.
Bugün resim yapacaksın.
Evet.
Peki ne yapacaksın Aslı ressam?
Yapınca görürsünüz.
Aslıcığım, tuvalinizin şurası kırılmış galiba.
Troll değil bu. Barbie.
<laughs> Bu Winx'li tuval.
He.
Yani tuval demek ne demek?
Ne demek?
Resim yapmak için işte bu aparata tuval deniyor.
He.
Sen ne anladın? Ne anladın sen?
Troll.
Troll anladın. Kim kırdı onu peki?
Evet.
Yaramaz bir Aslı var evde. O mu?
Evet. Hadi şimdi kurulayalım. Peçete getirdim ben.
Şimdi kurulayacaksın.
Evet, peçete.
Temizlik aşamaları adım adım devam ediyor, öyle mi?
Evet.
Şöyle yap da yüzünüzü görelim.
Adım adım. Adım adım.
Saçın başın da dağılmış.
Evet. Birazcık
Hadi
koşturdum.
resme başla bakalım.
Birazcık buralar ıslak. Buralar. Resme başlamaya başlayayım. Bu gökkuşağı.
Ne yapıyorsun şu anda?
Gökkuşağı.
Gökkuşağı hangi renklerden oluşur?
Bir böyle renklerden.
7 tane renkten oluşur gökkuşağı.
Evet.
Ama 7 rengin içinde kahverengi yoktur.
Evet. Silelim.
Silme canım, hadi devam et. Senin gökkuşağında Aslı gökkuşağı olsun.
Hayır. Hayır.
Olmaz mı?
Olmaz. <laughs> Hemen silmem gerekiyor.
Hemen sildin. Aferin sana. Şimdi de kurulayacağız. Eyvah, çok işimiz var ya.
Evet. Bu video bitmez herhalde.
Şimdi Aslı, gökkuşağı hangi renklerden oluşur? Kırmızı,
Kırmızı, sarı, mavi, yeşil, beyaz.
sarı, mavi, yeşil, beyaz. Peki bu renklerin birleşmesiyle ne oluşur? Hangi renk oluşur? Bütün hepsinin birleşmesiyle ne oluşur?
Ne o?
Beyaz oluşur.
Evet. Ama beyaz nasıl? Beyaz nasıl yapacağız? Bu boyamalarda beyaz yok.
Zaten o 7 tane rengin bir araya girmesiyle beyaz oluşuyor, biliyor musun?
Aa,
Evet.
Tamam. Girsin o zaman, belki oluşacak.
Belki de oluşur. Bakalım. Önce bir kırmızı yap, sarı yap, mavi yap.
Kırmızı alacağım ben. Kırmızımız düştü. Ya da biraz çıktı bulaştı. Kırmızımız böyle arkadaşlar.
Tamam, gördük.
Böyle arkadaşlar gökkuşağı alıyormuş. Anne bizde hiç gökkuşağı çıkmıyor.
Çıkıyor da sen görmüyorsun. Yağmur yağdığı zaman güneş de çıkınca gökkuşağı oluşuyor, biliyor musun?
O.
Mesela yağmur yağıyor ya. O anda güneş çıkarsa gökkuşağı oluşuyor. O dilini çıkarma bakayım. <laughs> Anladın mı? Gökkuşağı nasıl oluşuyormuş? Anlat bakalım. Nasıl oluşuyormuş gökkuşağı?
Böyle bir birleşince beyaz
Hayır, nasıl oluşuyormuş?
oluşuyormuş.
Nasıl?
Yağmur yağıyormuş. Sonra güneş çıkıyormuş.
Hı hı.
Sonra da gökkuşağı. Böyle.
Evet. E tamam da kırmızı bitsin artık.
<laughs> Beyazlar kaldı.
Sarıya geçelim bence.
Dur. Şuralarda şuralarda. Tam bitti. Sarı. <laughs> Yine düştü kırmızı. Arkadaşlar.
Senin tuvalini kim kırdı? Hı? Sen mi kırdın?
<laughs>
Yaramaz.
Yaramaz Aslı. Beyaz ulaşmasını istiyorum ben. Sen?
Şimdi ne renk yapacaksın?
Dur, daha beyaz yapalım. Çünkü beyaz oluşur ya.
Peki kırmızıyla sarının karışmasından ne oluşuyor?
Ne?
Turuncu. E hadi maviye geç.
Mavi, açık mavi. Birazcık yırtılmış.
Evet, pasaksın sen çok.
<laughs>
Çok pasak bir kızsın.
Hani arkadaşlar sandalye takmıştık ya.
Ne olmuştu?
Hani arkadaşlar bir Bad Baby yapmıştık ya. O zaman o başka birisi değil de bendim o arkadaşlar.
Evet. Hadi yap bakalım.
Abişle beraber çekmiyoruz tabii.
Pardon, bir daha söyle.
Abişle beraber çekmiyoruz tabii.
Abış.
Evet.
<laughs> Senin de ağzını yesinler.
Anne.
Efendim.
Bir şey yok.
Sevdim canım. Sevmek yasak mı seni?
Hayır.
Hı?
Evet.
Neden yasakmış? Ben seni severim.
Bakın arkadaşlar çok güzel görünüyor.
Evet, çok güzel oldu. Bu kadar mı?
Hayır, siyah.
Siyah mı? Gökkuşağında siyah olmaz. Olmaz.
Yeşil.
Yeşil olabilir.
Açık yeşil. Seçtim.
Hı hı.
Altında da var. Birazcık yırtalım mı?
Şöyle yap hadi. Şöyle şöyle yap. Bitmedi mi daha? Gökkuşağımız bitsin artık.
Bakın arkadaşlar.
Çok güzel. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Beğenecekler mi sence senin gökkuşağını?
Siz de resim yapıyorsunuz. Siz de bu resme bakarak gökkuşağı yapın.
Tamam, öyle yapalım. Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bitmedi daha.
Daha bitmedi mi?
Hayır. Mor kaldı.
Mor. Gökkuşağında hiç mor görmemiştim ama neyse. Bu biraz Aslı gökkuşağı. <laughs>
Çok güzel olacak bu arada.
Çok mu güzel olacak?
Evet. Sen bu arada...
Sen böyle hep resim yapıyor musun Aslı?
Evet. Bu abişle beraber yapıyorum.
Abış'la beraber yapıyorsun. Abış'ın bu hafta ve önümüzdeki hafta çok sınavları var. Seninle ilgilenemiyor değil mi?
Evet.
Evet.
Ama ödev çekme. Ama ders bitince ödev çekiyoruz.
Evet.
Sonra da eğleniyoruz.
Zaman pek kalmıyor. Özgü'nün çok sınavları var. 2 hafta boyunca her 2 günde bir.
Bakın.
Ay çok güzel oldu. Şu tuvalin de çok kırık. Benim gözüme batıyor. Batıyor.
Nasıl?
Böyle pıt diye batıyor.
Böyle gelin can.
<laughs>
Arkadaşlar turuncu.
Turuncu yapmıştı. Aa, yapmamıştık. Yeter bence. Hadi öpücük gönder arkadaşlara.
Hayır yeter değil.
Ama çok uzun sürüyor bebeğim.
Aba. Ay baba. Ay anne.
Aba, baba, anne.
<laughs>
<laughs> Ben de bazen sana Özgü diyorum değil mi Aslı?
Evet.
Özgü'ye ne diyorum?
Aslı.
Aslı diyorum, şaşırıyorum.
Karıştırıyorsun.
Karıştırıyorum. Bence oldu. Ve yer kalmadı.
Hayır. Yer kaldı bu.
Hayır ama öyle gökkuşağı olmaz ki. Bence renk de kalmadı. Gökkuşağının renkleri bitti. Bence sen bunu bitir. Başka bir resim yap.
Tamam, silelim.
Beğendiniz mi arkadaşlar?
Evet.
Gökkuşağımız nasıl? Hoşça kalın de.
Anne böyle yapsana.
Yaptım anneciğim.
Böyle.
<laughs> Hoşça kalın desene bir öpücük.
Hoşça kalın.
Bir kocaman öpücük.
Abone olmayı unutmayın. Ya oradaki tuşa basmayı unutmayın.
Oradaki tuş burada. Bak böyle diyeceksin. Buradaki tuşa basmayı unutmayın. <laughs> Hoşça kalın de.
Hoşça kalın.